Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani devam ediyoruz aynı videodan. Bu arada bayramdan ne kadar şeker topladığınızı yazmayı unutmayın. Kurbanlık kestiniz mi yazarsanız onu da yazın. Buraları zaten diğer bölüm okumuştuk. Diğer bölüm gelmeyenler videoyu durdurup çevirebilirler. Şu an onunla <coughs> vakit harcamayacağız. Abi oyunumuzdan diğer bölüm özet geçeyim. Ayılar var abi. F NAF'taki gibi bu ayılar eksilince odalara dağılıyor işte. O odaya gidip elektrik panelini açıyoruz ve ayı işte odaya geliyoruz. İşte hiçbir şekilde ışık kaynağı ve ses kaynağı olmadan ayıdan saklanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Anlıyorum. Alarm çalıyor. Ayılar alarma doğru gidebiliyor. Gidebiliyordu. Mail geliyor böyle. Arno sende bilinmeyen işte. Sendermiş. Bilinmeyen mektup gelmiş işte. Tam boş. Çok güzel bak. F NAF'ta telefonda, bunda da mesaj. Wanted aranıyor. Telefon sakın çalma lan. Ne ara elektrikler attı. Ama konuşmayı unuttum. Sessiz konuşuyorum. Pardon. Arada bir şey odaları kontrol etmeliyiz. Kafa gitti benim abi. Dur, hangi odalı telefon çalıyor. Hangi odalara girebildiğimizi keşfedecektim. <clears throat> yüz bir zaten belli abi, ona girebiliyor. Mesela. Süper. Mezarlık iyidir. Mezarlık severim. <clears throat> Benim mekan nerede lan? Benim mekan yok. Tamam. <clears throat> Az önce konuşmayı unuttum ya. Ya ben niye susuyorum ya? Tamam, telefon kapalı, o kapalı, bu kapalı. <clears throat> S'te bir sıkıntı var. S. Acil S'e dönmem lazım. S S S S. <clears throat> Ya benim odam nerede?
Oğlum oyun çok kolay. Böyle durup sizle sohbet mi edeceğim şimdi? <clears throat> Karne ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Tatil mi şey mi? Bu arada yaz tatilinde gerçekten elimden geldiğince video atıp sizi eğlendireceğim. Şans gelmedi. Yes! Day one completed. Day one bitti. Happy. Çok mutlu oldum ya. Oh, day two. Night two. Time to... Aha. Apparently there is someone else in this motel. If something goes wrong, <clears throat> eğer işte bir şeyler yanlış giderse ışıkları kapat ve odada sessizce oturup pencerelere bak. Emin değilim ama onlar, yani bunlar e, ayılar diyor. E, dedim çünkü üç nokta var. Apparently there is şeymiş. İşte bu otelde garip giden bir şeyler varmış, öyle diyor. Garip giden bir şeyler var. Onları fark ettiğin zaman işte bir şeyler bir şeyler yap. Sanırım bunlar ayılar diyor. Oh. Oh, bu tekrar benim. Hey, bu tekrar benim. Hope you öldüm. Her şeyi iyi, işte iyi yapmanı bekle. İyi yapmak ne lan? <clears throat> Farklı odalara girebiliyoruz mu? Yine aynı odalar. Büyük ihtimal yine aynı. Ayı sayısında oynama yok. Işıklar değişmiş. Bir şeyler yanlış. Aa, bu sefer saklanma yok abi. Something is wrong. Bir şeyler yanlış. I think you can't hide here tonight. Şey, <clears throat> bence bugün burada saklanamazsın diyor. Saklanamayacağını düşünüyorum. Abi nereye saklanacağım? Bence buraya saklanamazsın dedi. Ya bir şeyler yanlışmış burada. Bir şey mi bozuldu? Oğlum, ne on üç diyordu, ne ondu. Dur, kurallarda bir değişiklik var mı acaba? İşte tekrar hoş geldi falan. Bakalım değişme var mı? Tamam, aynı oyunu kapat. Farklı odalara mı girip saklanacağım?
yüz bir. yüz birden ihbar. Dön arkaya abi. Dolapta. Mesaj geldi. Mesaj geldi. Ha? Tompları şey <clears throat> saymayı denedin mi diyor. Bun, onlar senden önce de buradaydı diyorlar. Diyor. S'te bir sıkıntı var. Room S. Onlar benden önce de buradalarmış. Abi bu, bu sefer yüz ikide saklanacağız. Önceki bölümde söylemiştim. Kusura bakmayın, hastayım, böyle öksürme, esneme gibi durumlar yaşayabilirim. İyi ki köye gitmedim ya. Abi işte o şey tompların arasını saymayı denedim mi? Onlar senden önce de buradalardı. S'teki telefon. S S S S. Dönüyor. Ben R'deyim. L X S var. Ben R'deyim. Yani L de var. L ya aman Türkçe adını söyledim. Ne olacak? R X R S var. Biz R'deyiz abi. U yazıyor çünkü. Bir gitti. yüz bir. Bu yüz birden ne anlıyorsunuz abi ya? Nasıl çıkacaktım? Nasıl çıkacağımızı unuttum. Dön abi arkana hemen. Bismillah.
Aşırı korkuyorum. Gittik. Işığı açmamalıydım. Buradaymış ya. Ha, pencere yoktu. Nasıl bakacaktım ayıya? Işıkları kapattım işte Kukko şey Guguk saati kapanmış ya. Guguk saati yaktı bizi ya. Day one'dan mı başlattı? Day two devam mı? Oh, day two. Shop ne abi? Reklamları kapat. Ha, gecedeki tüm kapıları aç diyor. Bir de ha buna bir de T L, ben dolar sandım, T L. Bears'lar, ha tamam işte ayıların yaşamını etkile diyor. Ona gerek yok. Niye day yazısı çıkıyor her gün? Life after. Aa. Tike basınca. Ha tamam, bunun için internet lazım. Ayıya kostüm. Okey. Şu olsun. Bu güzel. Tamam. Bu olsun. Okey. İnterneti açınca rahatlayacak ha, bir şey diyeyim mi? İnterneti açınca rahatlayacak ha. Jason'ı yaptım değil mi? Jason'a benzeyen. Açıldı mı internet? Açıldı. Paralı. Paralıymış, bizim ayımız böyle kalsın abi. Hadi. Sayın şekillendirme vardı da. <coughs> Ama Motel iki da var. Bear Haven iki'su da var. İsterseniz onu da oynarım. <clears throat> Onu da oynayabilirim ama önce şunun kaç gün var acaba? Abi FNAF'taki beş gün mü? Şu geceyi atlatamam büyük ihtimal ya. Bitirsem mi? Hmm. Oy. Kusura bakmayın ya, hastayım oğlum. Esniyorum böyle. Hmm. Bir şey geldi yani, pardon. Hey, it's me again. Ha işte, ha, tamam tamam, bu belli. yüz ikide saklanacağız da ışığı açınca vent clock çalıştı. Hep şu geliyor.
Bak şimdi. Hep şu geliyor. Kere şunun geldiğini görmedim. En azından jumpscare'a korkutucu değil. Öyle ışın ekrana göründü ya. Gidiyoruz abi. yüz ikide bir şey var. yüz ikide artık benim odam değil mi? Lan lan lan. Işıkları açtığım için vent clock çalıştı. Vent clock çalışınca ne vent clock'u ya? Duvar saati çalıştı işte. Benim beynim yandı. Vent clock diyorum Allah'ım ya. Rabbim. Abi ayı sığınağı olan bir yere, tamam mı? Ben niye işle başlıyorum? Aşırı saçma. S'de ayı var. <clears throat> S güvenli diyorduk. S de sattı aga. Ayı nerede? Şurada değil mi? Çabuk yüz ikiye geç. Çabuk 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 çabuk. İçeride olur. İçeride olur. Sessiz olun. Gitmedi lan hala. Nefes sesi geliyor. Oğlum aşırı terledim. Kapıyı açtım. Gidecek herhalde. Ama nefes sesi var. Ödüm. <clears throat> Durun ya, ben niye sessiz konuşuyorum? Ödüm koptu oğlum ya. İçin aşırırsam jumpscare yer miyim? Yerim abi. Oğlum sen dibimde bekleyeceksen ben nasıl oynayacağım bu oyunu? Bu <clears throat> tamam, bu gıcık oyunu ben nasıl oynayacağım?
Abi I turned off the lights. Tamam mı? Işıkları kapattım ben. Böyle oyun oynanmıyor ki. Abi diyorum abi ya, oynamayayım o zaman. Bu <clears throat> bu vurunca uçacak ayı dakikada bir oyun başıma bela ya. İçeride nefes sesini duyuyorum adamın, ışığı açınca otomatik jumpscare giriyor. Bu nasıl mantık ya? Aşırı saçma bir şey ya. Başlar başlamaz. yüz ikiye saklanmayacağım o zaman abi. Farklı oda keşfetmeliyim. <clears throat> Oyunda burada saklanabilirsin diyor ama saklanacak bir yer yok abi. yüz birde mi saklansam? yüz birde de ışık kapatılmıyor. Yok abi, yüz birde de ışık kapatılamıyor. yüz bir de iyi değil. Ya, bug'a girdim dakikada bir yüz bir. yüz iki zaten girer girmez de atmasın elektrik ya. Ama canavar benim peşimdeyken ekranı çevirmiyor oyun. Tamam mı? Girebildiğim odalara bakıyorum da. O, neredeyse odaya giremiyorum ki ben. Bunlar da herhalde diğer gecelerde açılacak. Çünkü bu gece yüz iki açıldı. Aha. Mezar taşlarını sayacağız. üç tane var. altı tane. Kapı gitti. Girmesem de olur. Öldürmez ya girmesek. yüz bir. <clears throat> Hedef yüz bir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer yapacağım lan. Yaptım lan. Elhamdülillah. <clears throat> Az önce ben oradaki ışığı kapattığım için hareket edemiyordum. Tamam. Tamam senin kadar bak içeride boş. Bu ayılar galiba kör abi. İçeriği boşaltınca göremiyorum. Şaka yapmıyorum. Gerçekten körler galiba. Buraya ne olmuş? Aşağı olmuş tamam. Yolladık ayıyı yerine. Şu ne abi? Sigorta falan mı? Tamam abi. Şimdi ölümümü mü işaret ediyor acaba? Esin elektrikleri gitti. Esin elektrikleri gitti. Allah. Allah. Oğlum. Dinleneceğiz elhamdülillah. Saat üç, üç saat var. Hadi dört diyelim, iki saat var abi. Çünkü saat üç kırk oldu. Telefon çalıyor S. S S S S telefon çalıyor. Çık. Nasıl yapacağız ya? Şöyle. Buradayım. Geri dönmemeliydim. Aynı uyarı. Ne yan bir şeyler yanlış gitmiş. Doğa saklanıyor olduğundan emin miydin? Hala oturuyor olmalıydın. Sadece hala oturuyor, oturuyordun. Bir yerlere koş veya saklan.
<clears throat> Evet arkadaşlar, oyunumuzu <clears throat> bitirelim. Yapacak bir şey yok abi. <sighs> Bu oyun hakkında bir araştırma lazım abi. Dakikada bölüyorum ben böyle ama alışacağız. Alışacağız abi. Sonra bunu silerim. Motel şey bir two'yu yüklerim. Üçü de varmış oyunun. Büyük ihtimal üçü en zorudur. Umarım jumpscare'larda değişme olmaz. Çünkü jumpscare beni korkutmuyor ve jumpscare olduğundan emin değilim. Hiç korkmadım çünkü. <clears throat> Yani korkutucu değil. Açıklama yapmak gerekirse yani <clears throat> iyi oyun. Ben bu oyuna dört yıldız veririm işte jumpscare'dan dolayı. Ama jumpscare'ları şey yani kişi şeyden ya jumpscare'ları korkunçlaştırsınlar ya da kitleyi düşürsünler. on iki yaş üstüne göre hani oyun şöyle, oyun yedi yaş üstü. Yani yedi yaşındaki arkadaşlar oyuncak bebeklerinden korkabilir bu oyunu oynadıklarında ama sekiz yaşındaki adam da korkmaz herhalde. Yani bir dokuz, dokuz yaş üstü oynayabilir bu oyunu bence. sekiz yaş üstü değilseniz lütfen bu oyunumuzu izlemeyin arkadaşlar. Yani oyun on iki yaş üstü olması beni etkilemedi. Yani çok şeydi işte ya. Yaş kitlesini düşürün abi. Tek isteğim bu. Oyun süper, grafikleri süper. Ama shop çok pahalı. doksan hatta seksen yedi, seksen yedi, otuz. Reklamları niye kaldırayım abi mesela? O seçeneğin gitmesi lazım bence. Wi-Fi'yi kapatırım abi. Reklam diye bir şey olmaz. Wi-Fi. <laughs> Gecedeki tüm kapıları aç. Böyle de oyunun heyecanı kalmaz. İşte hepsinin tüm paketleri aç işte. Bir yerin şu paketleri aç diyor. Niye elimle gösteriyorum işte şu almaya çalıştığımız var ya, Leave Health Papers. Onların hepsini aç diyor. Yani duvar kağıtları gibi bir şey, health paper. Ha şey ayı kağıdı ya, mekan kağıdı. Ha, mekan ya. Dış görünüm. Hall mekan. Hall alan mekan anlamına geliyor. İşte abi mekan şey ya. Mekan ayarlıyoruz. Hadi arkadaşlar, hepinizin gözünden, elinden, ayağından öpüyorum. Kurban kestiniz mi yorumlarda belirtin. Görüşürüz.